Evet, size bir genel eğitim sunuyoruz arkadaşlar. Özellikle çarşamba günleri. Daha sonra da bir detay eğitimden bahsediyoruz. Peki bu detay eğitim size neler kazandıracak? Arkadaşlar, bu detay eğitimi izlemeye başladığınız andan itibaren, bu detay eğitimi almaya başladığınız andan itibaren direkt sosyal medyada nasıl bir strateji izlemeniz gerekiyor? Direkt bir satış nedir ve nasıl bir satış sistemi kurmanız gerekiyor? Doğru tedarikçiyi, doğru ürünü nasıl seçeceksiniz? Bunları neler olduğunu göreceksiniz. Satış getiren bir Instagram sayfası, bir sosyal medya hesabı nasıl kurulur? Güven veren bir profil nasıl oluşturulur? Direkt 3 saniye içerisinde sosyal medya üzerinden özellikle hikaye ve WhatsApp durumları kullanarak kendinize nasıl müşteri çekebilirsiniz? Siz uyurken sizin adınıza direkt satış yapabilecek sistemleri nasıl kurabilirsiniz? Siz o işin başında değilken bile sizin adınıza çalışıp işinizi anlatacak yapıları nasıl inşa edebilirsiniz? Daha sonrasında daha büyük kitlelere gitmek için nasıl sponsorlu reklamlar verebilirsiniz ve çok daha büyük kitlelere çok küçük maliyetlerle ulaşma şansını elde edebilirsiniz? Tüm bunları size hem teorik olarak hem de yaklaşık 15 saat o uygulamalı olarak tek tek anlatmış olacağız arkadaşlar. Detay eğitimlerinde bunların hepsini görmüş olacaksınız.